Arkadaşlar artık konumuz dik üçgen ama artık zaten biz birçoğunu biliyoruz. Dik kenar, dik kenar, hipotenüs. Hipotenüs neydi? A kare eşittir B kare artı C kare. Sonra geldim arkadaşlar muhteşem üçlüyü, bunu kenar ortayda anlatmıştık. Sonra geldim arkadaşlar Öklit. Bak şimdi Öklit bizim yeni öğreneceğimiz bir şey ama aslında birkaç defa da yapmış olabiliriz. Şimdi gel Öklit dikten dikinmesi. Bak burası B, burası A, burası C, şurası C, şurası X, şurası da Y olsun. Arkadaşlar Öklit bana der ki dikten dikindiriyorsan B'nin karesi A ile C'nin çarpımıdır der. Ya da der ki X'in karesi, X'in karesi A çarpı A artı C'dir der. A çarpı A artı C. Ya da der ki Y'nin karesi, Y'nin karesi C çarpı C artı A'dır der. A artı C ya da. Bunu bileceğim arkadaşlar. Burayı ezberleyeceğiz. Şimdi üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş ezberlememiz gereken özel dik üçgenler. Şimdi geldim arkadaşlar. A B C dik üçgen, A B beş, X'i soruyor. O zaman beşin karesi artı x'in karesi eşittir onun karesine. Buradan arkadaşlar yirmi beş artı x kare dediğim şey yüz gelir. X kare yetmiş beş olur. O zaman x'in de kök yetmiş beştir arkadaşlar. Kök yetmiş beş de nedir? beş kök üç müdür? beş kök üçtür derim ve geçelim. Şimdi arkadaşlar geldim. Yine dümdüz bir e, hipotenüs yaptıracak bana. Bunun karesi x'in karesi artı x eksi beşin karesi eşittir arkadaşlar x artı beşin karesine mi? Şimdi dostlar geldim. O zaman x kare açtım bunu da x kare eksi on x artı yirmi beş. Burayı da açarsam bu da x kare artı on x artı yirmi beş. Arkadaşlar yirmi beşler sildi. X karelerin bir tanesi sildi. O zaman şöyle mi oldu bak? X kare eksi yirmi x eşittir sıfır. Al x parantezinde x parantezinde x eksi yirmi sıfırsa x ya yirmidir ya sıfırdır ama sıfır olamaz. O zaman x yirmi ise burası yirmi, burası on beş, burası yirmi beştir. Toplamları da altmış olur arkadaşlar. O da çevre olur. Arkadaşlar geldim. Şimdi bakalım. Şuraya x verdiyse buraya dokuz eksi x mi kaldı? Bak ben burada Pisagor yaparsam arkadaşlar şuraya m diyeyim. M'nin karesi, m'nin karesi artı şu üçgende Pisagor yapıyorum. dokuz eksi x'in karesi eşittir altının karesi mi? Şu üçgende Pisagor yaparsam burada da m'nin karesi artı x'in karesi eşittir dokuzun karesi mi? Bak şimdi şurayı bir düzenleyeyim. M'nin karesi eşittir altının karesi eksi dokuz eksi x'in karesi. Sonra şurayı düzenleyeyim. Buradan da m'nin karesi eşittir dokuzun karesi eksi x'in karesi. O zaman şunlar birbirine eşit. Şimdi geldim otuz altı eksi dokuz eksi x'in karesi eşittir seksen bir eksi x kare. Arkadaşlar otuz altı şuraya x kareyi buraya çekeyim. X kare eksi dokuz eksi x'in karesi seksen birden de otuz altı çıkarırsam arkadaşlar kırk beş mi olur? Şurada iki kare farkı yapayım. Birinci artı ikinci çarpı birinci eksi ikinci. Değil mi arkadaşlar? O da kırk beş. Arkadaşlar şurası zaten dokuz geldi. Sadeleştirirsem beş oldu. iki x eksi dokuzun beş ise iki x'im on dört, x'im de yedidir derim ve geçerim.
Şimdi dik üçgen arkadaşlar neydi şurası? Bak üçün üç katı, beşin üç katı. O zaman burası dördün üç katı. E, pardon arkadaşlar dördün üç katı, beşin üç katı, burası da üçün üç katından dokuz mu? O zaman büyük üçgene bak şimdi. on iki var. Şurada da on altı var. O zaman on iki nedir arkadaşlar? üçün dört katı. on altı nedir arkadaşlar? dördün dört katı. O zaman x de ne olur? Bak üç, dört, beş. beşin dört katı, o da yirmidir arkadaşlar derim ve geçelim. Şimdi geldim arkadaşlar. Burada muhteşem üçlü var. Burası beş mi? O zaman arkadaşlar burası on oldu. Bak bütün üçgene bak. Burası altı. Bu da neydi arkadaşlar? altı, sekiz, on muydu değil mi? üç, dört, beşin ikişer katı. X'in de sekiz geldi dedim ve geçtim. Şimdi geldim. Arkadaşlar şuna bakalım. Şimdi şu açı alfa, şu açı alfa. O zaman şu açı teta olsun. Alfa artı teta doksan. Burası da teta. Bak alfanın karşısında üç var. Alfanın karşısında beş var. üç bölü beş eşittir. doksanın karşısında x var. Diğerinde de doksanın karşısında y var arkadaşlar. O zaman geldim. Benim x dediğim şey üç K gibi bir şeyse y dediğim şey arkadaşlar beş K gibi bir şey. Bu arada bir altı verilmiş. altı da şurası. Arkadaşlar o zaman iki üçgen arasında üçe beş oranı var ya. Şöyle mi oldu? Bak şurası üç M ise burası beş M mi? O zaman arkadaşlar üç B beş M daha sekiz M. sekiz M mi altı ise M dediğim şey ne oldu? altı bölü sekiz oldu. Arkadaşlar M altı bölü sekiz ise <coughs> şurası ne olur? üç ile çarparsam on sekiz bölü sekiz. on sekiz bölü sekiz. Şurayı da üç ile çarparsam on beş bölü sekiz. O zaman burada bir Pisagor yap, burada bir Pisagor yap, soru bitsin. Şimdi on sekiz bölü sekiz iki ile sadeleştir dokuz bölü dört. dokuz bölü dördün karesi artı üçün karesi eşittir x'in karesi. Bu da seksen bir bölü on altı artı dokuz eşittir x kare. yüz kırk dört seksen bir daha iki yüz yirmi beş mi? iki yüz yirmi beş bölü on altı x kare ise arkadaşlar x ne olur? on beş bölü dört olur. Arkadaşlar x on beş bölü dört ise e, <coughs> x'e biz üç k demiştik. Y'yi oradan bulayım. Bak üç k eşittir on beş bölü dört. K dediğim şey ne oldu arkadaşlar? beş bölü dört oldu. Arkadaşlar K beş bölü dört ise Y dediğim şey ne olur? yirmi beş bölü dört. O zaman on beş bölü dört ile yirmi beş bölü dörtü toplarsam kırk bölü dört olur. Oradan da cevabım on gelir derim ve geçerim. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak şurada üç, dört, beş var mı? O zaman burası da beş mi? Şimdi bana x'i soruyor arkadaşlar. Bak şimdi o zaman şuradan şöyle çeksem. Şurası da dik olsa. Arkadaşlar bak beşin ona oranı dördün burası sekiz mi olur? sekiz oranı. So, o zaman arkadaşlar şurası da yine üçün altı oranı, burası da altı mı olur? O zaman x de ne olur? altı, sekiz, on olur dedik. Nerede hata yaptık? Hemen bir bakalım tekrardan. üç, dört, beş dedik. beş, beş dedik. Ha, üç şurayı yanlış yaptık arkadaşlar. Şunun tamamı altı ya. Şurası arkadaşlar üçe üç olacak. O zaman x'in karesi eşittir sekizin karesi artı üçün karesi. Buradan arkadaşlar x kare eşittir altmış dört artı dokuz. X'in karesi eşittir yetmiş üç. X de ne oldu? Kök yetmiş üç dedim ve geçtim. Şimdi geldim buna. Arkadaşlar burada ne var? Bak dikten Dik inmiş. Yani öklit. O zaman x'in karesi eşittir dört çarpı dokuz. Yani x kare ne geldi arkadaşlar? otuz altı. Yani x'im ne oldu? altı. Y ve z uzunluklarını toplam. X'i buldum. Arkadaşlar y'yi nasıl bulayım o zaman? Bak y'nin karesi eşittir dört çarpı tamamı mıydı? dört çarpı on üç. Buradan da arkadaşlar y dediğim şey ne oldu? iki kök on üç oldu. Buraya geldim arkadaşlar. Burada da z'nin karesi eşittir dokuz çarpı on üç mü? dokuz çarpı on üç. Buradan da z ne oldu arkadaşlar? üç kök on üç oldu. O zaman bu ikisinin toplamı beş kök on üç. X artı y artı z de altı artı beş kök on üç olmuş olur. O da D şıkkıdır derim ve geçerim. Şimdi geldim. Arkadaşlar bak şimdi şurada bir dikten dik inmiş. O zaman ben buraya m dersem şu üçgende bak şimdi. M'nin karesi dört çarpı bir mi olur? Yani m dediğim şey iki. Şurası iki. Arkadaşlar bak şimdi büyük üçgene bak yine dikten dik inmiş. Bak burası altı. O zaman altının karesi dört çarpı x artı bir mi? altının karesi eşittir dört çarpı x artı bir. Buradan arkadaşlar dokuz eşittir x artı bir. X'in de ne geldi? sekiz geldi dedim ve geçtim. Şimdi geldim buna. Arkadaşlar bak <coughs> x'i nasıl bulurum acaba? Şimdi, e, şimdi şöyle düşünsene. iki kök beşin karesi nedir? iki kök beşin karesi acaba iki çarpı ona eşit oluyor mu? Bak iki çarpı ona eşit değil mi? yirmi yirmi. Demek ki burası dik. E burası dikse o zaman ben x'i şöyle yazar mıyım? X'in karesi eşittir iki kök beşin karesi artı ikinin karesi. Buradan arkadaşlar x kare eşittir yirmi dört. X de kök yirmi dört. Kök yirmi dört de ne yapar arkadaşlar? E, iki kök altı yapar derim ve geçerim. Şimdi geldim. A artı B sekiz olduğuna göre A kare artı dört artı B kare artı on altı toplamının alabileceği en küçük değer nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bak A kare artı dört demek şöyle bir üçgen mi demek acaba ya? Bak şimdi şurası iki, şurası A ise karekök içerisinde bunların toplamı bak A kare artı dört. O zaman şöyle devam ettireyim bak doğrusu olarak. Şurası da şöyle mi olur arkadaşlar? Şurası doksan ise bak şimdi o zaman geldim. Şuraya B desem, şuraya dört desem, ha hocam burası da B kare artı on altı. O zaman arkadaşlar bana bu ikisinin toplamı dediği yer burası mı? Bak şimdi o zaman şurası kaç oldu? dört oldu. Bak burası altı oldu. Burası ne oldu arkadaşlar? A oldu. E, A artı B sekizdi. O zaman altı, sekiz, on üçgeni mi oldu? O zaman en az değeri on olmuş. Bence çok güzel soru dostlar. Üçgenden çözmek kimsenin aklına gelmez. T Y T sorusu olarak sorulsa. Şimdi Demet evinden on metre kuzeye, kuzeye daha sonra yedi metre doğuya gidiyor. Şimdi Demet'in evi şurası olsun. on metre kuzeye gitti arkadaşlar. Daha sonra yedi metre doğuya gitti. Eczaneye gitmek için on dört metre daha kuzeye gitmesi gerektiğine göre bak şimdi eczaneye gitmesi için şuradan on dört metre daha şöyle şurası da on dört kuzeye. Ee, evi ile eczane arasındaki en kısa mesafe demek ki arkadaşlar evi ile eczane arasındaki en kısa mesafe de şurası mı? Bak şimdi en kısa mesafe oraysa ben şuradan şöyle uzatsam. Şuradan şöyle uzatsam arkadaşlar bak şurası yedi mi? Şurası on mu? O zaman arkadaşlar şurası da en kısa mesafeyi bana soruyor şurayı. Bak şurası da on dört mü? O zaman bak şurası yirmi dört oldu. Şurası yedi oldu. yedi, yirmi dört, yirmi beş mi oldu arkadaşlar? Dedim ve geçtim.
A B D üçgeninin B D kenarı üzerinde alınan bir C noktası için B A C doksan oluyor. Şimdi bak şöyle bir A B D yazalım. Şurası A, şurası B, şurası C. Bana diyor ki B D üzerinde bir C al diyor. B A C. Bak şimdi B A C şurası, şurası doksanmış arkadaşlar. Çok kötü çizdim ama kusura bakmayın. Şimdi A D X ise A D X ise B C iki X'miş ve A B C şurası da on beşmiş. Arkadaşlar orası on beştir, şurası yetmiş beş midir? Şurası da yüz beş midir? Şimdi bana diyor ki C A D açısını soruyor. Şimdi arkadaşlar bak şöyle yapsam. Muhteşem üçlü dediğim bir şey vardı değil mi? Şuradan bölsem o zaman şurası x, şurası x, şurası da x mi olur? Ha, bak şununla şu eşit oldu. Hocacığım o zaman buraya yetmiş beş ise burada yetmiş beştir. O zaman oraya yetmiş beş, yetmiş beş, şu ikisi yüz elli oldu ya. Bak şu açıya kaç kaldı arkadaşlar? otuz kaldı. Bak şimdi şu parçam x, şu parçam x. E bu parçam da x. O zaman bu bir ikizkenar üçgen. Burası otuz ise burası da otuz oldu. O zaman şurasının tamamı, bak şimdi şurasının tamamına yüz elli kaldı. E şu parçam yetmiş beş ise şu parçamda ne oldu? Ee, kırk beş mi oldu ya? Yok, yetmiş beş oldu. Çok kötü çizdik ya. Gel bir daha çizelim. Şimdi arkadaşlar şöyle daha güzel bir şekilde çizelim. Şimdi e, A üçgeni, B kenarı, D kenarı. Şimdi ben şuradan getirdim bir tane C kenarı. Şurası doksan oldu. Tamam mı? B, A, C. Şimdi A D X ise B C iki X dedim ki şuradan şöyle bir muhteşem üçlü çeksem. Şurası X, şurası X. Bu da muhteşem üçlü olduğundan X. Sonra A B C. Bak şurası on beş ise arkadaşlar. Şurasıyla şurası eşit diye ikizkenar üçgenden burası on beş, burası yetmiş beş. O zaman arkadaşlar burada da şu ikisi eşit, burası yetmiş beş. O zaman bak buraya ne kaldı? otuz kaldı. Bak büyük üçgende şurası X, şurası da X mi arkadaşlar? O zaman otuz ise şurası da otuz. otuz, otuz, altmış. Şuraya ne kalır arkadaşlar? yüz yirmi kalır. O zaman şurası ne olur arkadaşlar? yüz yirmi eksi yetmiş beş. O da ne yapar? kırk beş yapar. O da zaten tam bize sorulan C A D açısıdır. Arkadaşlar bu testin sonuna geldik. on dokuzuncu pekiştirmede görüşmek dileğiyle.